Arkadaşlar günaydın. Bugün sizlerle bir gelen yorum üzerinden kanalımıza konuşacağız. Adam şunu anlamamış. Ben milliyetsiz anayasa diye bir video çektim. Orada Berkecan konuşuyor. Ondan sonra adam bir şey yazmış demiş. İşte siz de ekranda görüyorsunuz. Sen nasıl böyle bir şeyi savunursun falan filan demiş. Osmanlı diğerlere kapsamıyor muydu falan demiş. Lan dedim ben öyle bir şey savunmuyorum. Ben diğer videolarımda da öyle diyorum. Yani benim asla öyle bir fikrim yok. Bu ne diyor dedim. Bir daha videoyu izledim. Oradan Berkecan konuşmuş. Bu da benim dediğimi sanmış. Şimdi onu anlatacağım size arkadaşlar. Benim üç tane hayali arkadaşım var. Bir de ben varım. dört kişiyiz. Bu kanalda dört farklı kişinin dört farklı yorumu vardır arkadaşlar. Hepsi ayrı ayrı kendi yorumlarını yapıyorlar. Ve ben buna engel olmuyorum. İfade özgürlüğü. Burada demokrasi var. Neyse. Şimdi burada demokrasi olduğu için arkadaşlar ben bu adamların ağzında bağlayamam. Bunlar benim ne de olsa hayali arkadaşlarım. İlkini sizinle bir tanıştırayım. Pelinsu gel kızım buraya. Bu Pelinsu burnu estetiktir. Özenle <laughs> esnetik yaptırmıştır burnunu. Yoksa burnu daha şişkin falan bir şeydi. Burnunu esnetik yaptırmış. Bilirsiniz her Pelinsu bir burnunu esnetik yaptırır abi. Bunların Pelinsu olmak için Pelinsu yüz bir kitabında bunu yazıyor. Pelinsu olmak için burnunu <laughs> esnetik yaptır. Abi bu parayı tamam mı? Oradan buradan fonlanarak kazanır. Benim hayali arkadaşım bu. Hayali arkadaşım. Neyse bu adam işte oradan buradan kız. Bu kız işte oradan buradan fonlanıyor abi. Parayı kazanıyor. Oradan buradan konuşuyor. Ben buna kendi hayali arkadaşım olduğu için bu hayali bir dünyam var benim. İnsan çiftliği diye. Bu insan çiftliğinde bu da böyle bir insan abi. Gerçek hayatta yok mu oradan buradan fonlanan? Ve var. Bu da benim hayali arkadaşım. Hayali arkadaşım olduğu için bunu da ben böyle yaptım. Kim karışabilir abi? Burası benim kanal ve bu konsept farklı olduğu için kimse bunu anlamıyor arkadaşlar. O yüzden açıklama videosu çekiyorum. Neyse bu Pelinsu'muz, Pelinsu'muz böyle bir insan işte arkadaşlar. Oradan bundan fonlanır. Kendi böyle hayatına bakar. Öyle gider. Bunlara foncu diyoruz biz. Bunlar foncudur. Bunun tanımlaması foncudur arkadaşlar. Hadi Pelinsu. Hadi Nevşin. Ne, Nevşin mi? Nevşin nereden aklıma geldi ya? Nevşin değil. Hadi Pelinsu hadi git de şurada diğer arkadaşlarını bekle. Berkecan gel buraya. Bu Berkecan arkadaşlar. Bu Cihangir solcumuz arkadaşlar. Cihangir solcumuz olduğu için her şey böyle solcuymuş gibi görükür. Ama bir bakıyorsun ne Avrupa felsefesi, ne bilmem şu bu, ne bu, hiçbir şey bilmez. Sadece okumuştur bir Marx. <laughs> Onun da arkasından gitmeyi bilir. Onu da bilene sorgulamaz. Diğer insanları, sağcı insanları, böyle muhafazakar insanları şeycilikle suçlar, yobazlıkla suçlar. Bu da kendisi gibi düşünmeyen herkesi yobazlıkla itham eder. Kendisi gibi düşünmeyen herkese kapalıdır. Herkes onun için yanlış düşünüyordur kendisi gibi düşünmüyorsa. Bu da öyle bir insan arkadaşlar. Yani bunun sadece kendi doğruları vardır. O doğrular üzerinden dünyaya bakar. Buna uyuyorsan sen iyi düşünüyorsun, uymuyorsan yanlış düşünüyorsun. İşte özgürlük, adalet falan der. Hepsi zengin bebesi olduğu için bunların. <laughs> Yani giyinirler cuk, Gucci, Mucci, işçi hakkını savunurlar. Bir tane eline balta almamış, bir tane kazma almamış. Diyor işte ben komünistim diyor, ben sosyalistim falan diyorlar. Bunlar da böyle bir insan. Bunlar benim hepsi hayali arkadaşım ha.
Bunların hepsi benim hayali arkadaşım. Bu konsepti de ben buldum tabii arkadaşlar. Neyse şimdi bir gelelim dayıya. Bu dayımız, bu dayımız tam bir yobazdır arkadaşlar. Ne bir Müslümanlıktan anladığı vardır, ne de başka tarihi bir olaydan anladığı vardır. Der ki <laughs> bu, bu salak bir gerizekalı olduğu için. Der ki arkadaşlar Çanakkale Savaşı'nı kazandık da ne oldu? <laughs> Çanakkale'ye gene İngilizler geçti falan diye böyle aptalcana cümleleri vardır bunun. Tam bir gerizekalı bu ya. Yani anladınız mı? Bu ne tarihten anlar ne dinimizden anlar. Bu sadece buna söyleneni yapar. Onu doğruymuş gibi kabul eder böyle. TikTok'tan falan gördüğü şeyleri o oğlum bu kesin doğrudur falandır. Bir de arkaya hüzünlü müzik koyuyorlar ya. Ya işte ne tarih bilir ne dinimizi bilir. Hiçbir şeyi bilmeden işte bilgisi olmadan yorumu olan bir insan arkadaşlar. Bu da benim hayali arkadaşım gene. Bir de ben varım. Bu üçünün söylediğine de bazı noktalarda katılan, bazı noktalarda katılmayan ben varım. Şimdi bunların her söylediğini reddetmiyorum. Her söylediğini de onaylamıyorum. Yani bunların her söylediği benim düşüncelerim olmuyor. Yani bunlar bir şey söylüyorsa o illa benim düşüncelerim olmuyor. Anladınız mı? Ben ona karşı da çıkabilirim. Ben ona karşı da durabilirim. Yani burada <laughs> illa bu Berkecan konuşuyor diye ben konuşuyor olmuyorum arkadaşlar. Bunlar benim hayali arkadaşlarım ya. <laughs> Olamaz mı böyle bir şey? Allah Allah. Neyse işte bu konsept de yeni olduğu için arkadaşlar kimse bunu anlayamıyor ve kimse kavrayamıyor. Sanki bu insanlar bir şey söyleyince, bu benim hayali arkadaşlarım bir şey söyleyince bunu ben söylüyormuşum gibi alıyorlar. Ama bunu ben gerçekten söylemiyorum. Bu sadece benim hayali arkadaşım Berkecan, Pelinsu ve Dayı'nın, evet adı direkt dayı, dayının söylemleri yani. Bunları ben söylemiyorum. Bu yorum üzerinden bunu konuşmak istedim. Bazıları anlayamıyor tabii konsept farklı olunca. Bunları da benim düşüncelerimmiş gibi kabul ediyor. Ama ben bunların söylediği birçok şeye katılmıyorum. Yani bunu anlamanız gerekiyor. Bunu da ilk başta açıklayayım da sonra başımıza bela olmasın arkadaşlar. Bunlar benim hayali arkadaşım ve hepimiz bir çiftlikte yaşıyoruz. <laughs> Bu böyle yani, anladınız mı? Böyle bir konsept buldum kendime. Böyle ilerleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Esenlikleri dilerim. Konseptin videolarda nasıl işlendiğini görmek için diğer videolarımıza bakabilirsiniz. Esenlikler. Hoşça kalın.